Ağzınıza koymadan önce iki kere düşünün. Kaçınmanız gereken 10 yiyecek. Merhaba sağlık dostları. Bugün sıkça tükettiğimiz ama aslında sağlığımıza zarar verebilecek 10 yaygın yiyeceği birlikte ele alacağız. Bu liste sizi şaşırtabilir. Çünkü bazı yiyecekler zararsızmış gibi sunulsa da içerdikleri maddelerle bedeninize fark etmeden hasar verebilir. Hadi başlayalım. 1. Konserve çorbalar tuz oranı yüksek diye uyarılırsınız ama sorun sadece bu değil. İçeriğinde zenginleştirilmiş unlar, MSG, monosodyum glutamat, mısır nişastası, maya özütü, fosfat ve yapay tatlandırıcılar bulunabilir. Bu tür katkı maddeleri sindirimi zorlaştırır, nörotoksin etkisi yaratabilir ve kemik sağlığınızı zayıflatabilir. Zenginleştirilmiş demek, besinleri çıkardık, sentetik olanları ekledik demektir. Kısacası işlenmiş ve besinden yoksun. 2. Beyaz ekmek. İşlenmiş unla yapılan beyaz ekmek yüksek glisemik indekslidir ve kan şekerini hızla yükseltir. Eski buğdaya göre çok daha fazla gluten içerir ve birçok kişi bunu tolere edemez. İçerdiği buğday lektinleri bağırsak duvarını zedeleyebilir, iltihabı artırabilir. Glifosat kalıntıları, bir tür tarım ilacı da cabası. 3. Konserve ton balığı. Ton balığı yüksek miktarda cıva içerir. Özellikle hamile kadınlar için tehlikelidir. Çünkü cıva fetüsün sinir sistemine zarar verebilir. Ayda bir defa gibi sınırlı tüketim önerilir. 4. Diyet gazlı içecekler aspartam ve sukraloz gibi yapay tatlandırıcılar içerir. Aspartam vücutta formaldehide dönüşebilir ve sinir sistemine zarar verebilir. Sukraloz ise tarım ilacı benzeri yapısıyla bağırsak florasını bozabilir. 5. Patates cipsi. Sadece yağlı ve tuzlu değil, aynı zamanda sürekli yeme isteği uyandıracak şekilde tasarlanmış bir yiyecek kisinan yiyecektir. Genellikle trans yağlar içeren rafine yağlarla kızartılır. İnsülin direnci, iltihaplanma ve oksidatif stres riskini artırır. 6. Sahte akçaağaç şurubu. Gerçek şurup pahalıdır. Bu yüzden raflarda gördüğünüz çoğu şurup aslında yüksek fruktozlu mısır şurubu ve yapay tatlandırıcıların karışımıdır. Bu karışımlar sadece boş kalori değil, aynı zamanda karaciğer ve bağırsak dostu da değildir. 7. Margarin trans yağlarla doludur. Etiketlerde sıfır trans yağ yazsa da porsiyon hilesiyle bu ifade yasal olarak yazılabiliyor. Margarinlerin büyük çoğunluğu tohum yağlarıyla yapılır ve yüksek ısıda kimyasal olarak değiştirilir. Trans yağ kalp sağlığı için ciddi risktir. 8. Enerji içecekleri. Sizi geçici olarak canlı hissettirebilir ama aslında vücuttan enerji ödünç alır. Yüksek miktarda kafein, şeker ve sentetik vitamin içerir. Uzun vadede sinir sistemini yorabilir ve bağımlılık yapabilir.
9. Meyve suyu. Hazır satılan, doğal sanılır ama çoğu pastörize edildiğinden içindeki enzimler ve besin maddeleri ölmüştür. Geriye kalansa çoğunlukla şekerdir. Özellikle paketli meyve suları gazlı içeceklerden pek de farklı değildir. İşlenmiş et ürünleri, sucuk, salam, jambon ve bej, sodyum, nitrit, MSG, fosfatlar, yapay tatlar ve koruyucular içerir. Özellikle sürekli tüketildiğinde kanser riskini artırabilir. Kaliteli ürün seçmeye, etiket okumaya ve içeriğinde kimyasal olmayan ürünleri tercih etmeye özen gösterin. Eğer bu liste sana da faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlarda senin en çok şaşırdığın maddeyi bizimle paylaşmayı unutma. Daha fazla bilim destekli bilgi ve doğal sağlık önerileri için Şifalı Doğa kanalımıza abone ol. Çünkü gerçek sağlık ne yediğini bilmekle başlar.